Son olarak eğer müşterilerinize satış sonrası servis veya destek veren bir yapınız var ise Zoho'nun hem bilgisayarda hem de akıllı cep telefonlarında çalışan destek bazlı uygulamalarını kullanarak uzaktan destek verebilirsiniz. Bu uygulamaların yeteneklerine de kısaca göz atmakta fayda var. Zoho Desk uygulaması özellikle yoğun satış sonrası servis ve destek veren firmaların tüm destek taleplerini uzaktan çalışarak yönetebileceği bir çözüm olarak öne çıkıyor. Destek ekibiniz Zoho Desk üzerindeki servis masanıza hem bilgisayar hem de akıllı cep telefonları üzerinden oldukça hızlı bir şekilde bağlanabiliyor ve müşteri taleplerini diledikleri yerden karşılayabiliyorlar. Zoho Desk'in çoklu kanal desteği sayesinde uzaktan çalışan ekibiniz telefon, web sitesi, e-posta, sosyal medya, chat, chatbot veya çağrı merkezi gibi kanallardan gelen talepleri hızlıca görüntüleyebiliyor ve müdahale edebiliyor. Zoho Desk, Zoho C R M sisteminize ve diğer Zoho uygulamalarına da entegre bir şekilde çalışıyor ve bu sayede uzaktan çalışan ekibiniz müşteriyi anında tanıyor ve müşterinin her türlü bilgisine ulaşarak müşteriye hızlı bir hizmet sunabiliyor. Yine Zoho Desk ile bütünleşik çalışan Zoho Assist uygulaması sayesinde müşterilerinizin bilgisayarına hızlıca uzaktan bağlantı kurabilir ve daha hızlı bir şekilde destek sağlayabilirsiniz. Zoho Assist uygulamasının mobil uygulaması da mevcuttur. Özellikle teknik servis ve destek alanında uzaktan çalışan ekiplerin sıkça kullandığı bir diğer ürün ise artırılmış gerçeklik teknolojisi ile çalışan Zoho Lens uygulaması olarak öne çıkıyor. Bu noktada teknik servis ve destek personeliniz akıllı cep telefonları üzerinden kullanabilecekleri Zoho Lens uygulaması sayesinde uzaktaki durumu müşteri ile birlikte değerlendirebiliyor, müşteri ile birlikte çalışarak çözüm sürecini hızlandırabiliyor ve video üzerinden pratik ve hızlı bir iletişim gerçekleştirebiliyor. Bu sayede problemler daha hızlı bir şekilde çözülerek müşteri memnuniyeti sağlanıyor. Böylece uzaktan çalışan ve farklı lokasyonlarda konumlanan birçok teknik destek personeli hem kendi aralarında hem de müşterileri ile hızlı bir iletişim kurabiliyor ve bilgi paylaşımı daha verimli bir şekilde gerçekleşiyor. Zoho'nun satış sonrası servis ve destek uygulamalarını daha detaylı bir şekilde anlattığımız videomuzu bu videonun açıklama kısmına bıraktığımız yönlendirmeden izleyebilirsiniz.